Baba karne aldım.
Sen beni git kaç.
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum bugün karne günü ya, idman yapıyoruz. Gel lan buraya. Getir oğlum bana. E, ser bakayım şöyle. Ben seni azarlarken bu halının desenlerine bakacaksın, tamam mı? Oğlum biz seni boşuna mı okutuyoruz lan? Bu karnenin hali ne lan? Ulan tablet istedin aldık. Ulan hepsi bir lan.
Bu klasik bir İç Anadolu halısı. Hayat ağacı tekniği kullanılmış.
Milletin babası beş bekler, ben... Üç gelse kurban keseceğim lan.
Baba ben halıcı mı açsam? Artık desenlerden çok iyi anlıyorum. Okul hayatım bitti, defteri çöpe attım.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun burada? Ya yürü lan yürü. Oğlum bütün komşu çocukların notu beş lan. Ne yapacağız biz böyle?
Taşınalım baba, ben bunlarla mücadele edemem.
Oğlum senin neden bütün notların zayıf? Türkçe zayıf, matematik zayıf.
İyi harçlık verseydin yüksek not alırdım. Bu harçlık desem bile sınıfta kalırdım.
Besledik, büyüttük. Bu yaptığın ayıp. Hadi hepsini geçtim. Din bile zayıf.
Derslerde utandım ve kaldırmadım veli. Toplantıda sordu hoca, nerede senin veli?
Ben çalışıyorum mal. Anan gitsin bir zahmet. Velisi hiç gelmeden takdir almış bak Ahmet. İkinci dönem düzelteceğim diyor baba sabret. Harçlığı da ondan al. Baban olmuş tablet. Ya. Türkçe zayıf, zayıf, zayıf.
Zayıf, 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 zayıf.
Matematik zayıf, zayıf, zayıf. Fen bilgisi zayıf, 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 zayıf.